Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber muhteşem, efsane bir korku oyununu oynayacağız. Siz korku severler kanalıma hoş geldiniz. Bu oyun herkesin korktuğu ama benim korkmadığım oyunlardan biri olacak. Buna emin olabilirsiniz. Sizlerle beraber oyuna giriş yapacağız. Benim korkum sıfır, heyecanım yüzde yüz. Benim bugüne kadar korktuğumu kimse görmemiş. Asla ve asla beni etki etmiyor arkadaşlar. O yüzden hız kesmeden videoya giriş yapalım. Pompa ke, devam ke. Oyunumuzun ismi Deppart Prototype. Hemen hız kesmeden giriş yapıyorum. Korku sıfır, heyecan yüzde yüz. Bugüne kadar korktuğumu kimse görmemiş. Şu an ben oynarken biliyorum sizler beğeni yapıyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Bu videoyu arkadaşlarınıza paylaşıyorsunuz. Biliyorum, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Cansınız, sağ olun, var olun. Korku sıfır, heyecan yüzde yüz. Ama çok karanlık, tırsmaya başladım arkadaşlar. Her an ve her an tırsabilirim. Şat demiş, buraya vur demiş arkadaşlar. Onun için herhalde sanırım bir malzeme bulmamız gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Buralarda ışık mışıklar var, karanlık. İnsan tırsmıyor değil yani. Oy, doğru yolu buldum sanırım arkadaşlar. Burada bir ışık var. Sesler derinden geliyor. Şurası kapalı, şurası şat diyor. Şuradan girebilir miyim? Bismillah, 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 bismillah. Sesler yük- yüksek geliyor hocam. Oy, ışığı açtık sanırım, bir şey oluyor. Kimse var mı? Selamünaleyküm, ben geldim. Kardeşim, burası ne böyle? Şu ne demiş? Şunu aç. Şunu açalım arkadaşlar. Sanırım oradaki kapalı yeri açacağız. Buraya açtık. Burada ne var? Oy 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 oy. En sevdiğim şeylerden bir tanesi arkadaşlar. on dörtlü. <laughs> Şimdi elimizde gördüğünüz gibi bizi koruyacak bir şey var. Şuraya şat diyor. Vuralım şurayı. Oh be, kapıyı açtım çok şükür. Tamam. Korkacak bir şey yokmuş arkadaşlar. Onu fark ettim. Şu an ben tekim ama kim gelirse gelsin. Elimde bir silah olduğu için hiçbir şey olmayacak. Ay, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Altıma sıçtım herhalde. <laughs> Oğlum ne yaptınız, gözünüzü seveyim. İnsan o şekilde ışık patlatır mı ya? Hello. Benden başka kimse var mı? Kardeşim. Size rahatsızlık vermeye gelmedim. Size yardımcı olmaya geldim. Siz de bana bir şey yapmazsanız sevinirim. Şurada kapı falan var mı? Aynen kapı varmış. Şuradan bir gidelim. Sesler yükseliyor. Sesler derinden geliyor ve ben tek başımayım. Ne yapacağım? Buraya girmişim. Elime bir tane tabanca vermişsiniz ve beni burada tek bırakmışsınız. Oy, burası mosmor ışıklar. Gittikçe kırmızı ışıklar başlıyor arkadaşlar. Sanırım ileriye doğru gittikçe her an ve her şey değişebilir. Tırsıyorum. Bunu açabiliyor muyuz? Bunu açamıyoruz. Burada bir şey yok sanırım. Böyle ilerleyelim. Oy, bu ne, kıracak mıyız acaba? Dur. Bir şey buldum. <gasps> Ananı, bismillahirrahmanirrahim. Bu ne?
Nerede? Bu ne? Oğlum maskeymiş ya. Ödüm koptu ya. Ben de dedim nedir ya? Aha, bu ışık bana mı veriyorsunuz acaba? Alabiliyor muyum? Evet, alabiliyormuşum. Güzel. Işık oldu, çok güzel oldu. Şimdi benim korkmam imkansız. Şu an sanki zombi oyunundayım arkadaşlar. <laughs> Kendimi öyle hissettim. Ne yapıyoruz biz burada? Zombi mi? Zombicilik mi oynuyoruz arkadaşlar? Doğru yolda mıyım acaba? Bence doğru yoldayım ya. Doğru yoldan ilerliyorum. Selamünaleyküm. Korkacak bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Bu neydi? İnsan öyle koşar mı? Gözünü seveyim, buradan aşağı gitti. Beyler bayanlar, tüylerim diken diken oldu. Buradan aşağı doğru iniyorum. <laughs> Oğlum bu adam nasıl bağırdı öyle? Altıma sıçtım. Bu tür korku oyunlarında korkmamanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü beni örnek almanız lazım. Benim bugüne kadar korktuğumu kimse görmemiş. Hani korksam diyeceğim tamam ama nedense hiçbir şekilde beni bu korku oyunları etki etmiyor. Ama bu korku oyunu öyle böyle değil. Hakikaten biraz korkunçmuş yani. Şurada birisi derin derin bir ses alıyor. Şurada şat diyor. Yine vurup kapıyı açacağız sanırım. Aynen öyle, kapıyı açalım. Girelim. Selamünaleyküm. Hello. Burada eğer benden başka biri varsa senden korkmuyorum. Senden korkmamak için tüm cesaretimi toplayıp korkumu sıfıra indirdim. Bismillahirrahmanirrahim. Yatağı matak var. Birileri vardır sanırım. Sakın ama sakın korkmayın. Bu arada Cenab Şahabettin'in bir sözü var arkadaşlar. Diyor ki insan sevdiğinden korkar ama korktuğunu sevemez demiş. O yüzden korkusuz olmamız gerekiyor. Hiçbir şekilde korkmamamız gerekiyor. Birisi arkamda mı? Bana böyle geliyor. Selamünaleyküm. Sen kimsin? Sen kimsin? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ulan bağırma öyle, altıma sıçtım. O nasıl bir bağırma ya? Kafayı yemişsin sen. Manyak mısın? Ödümü kopardı ya. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah'ım sana geliyorum herhalde. Tövbe estağfurullah. Şurayı aç. Huu, gördünüz mü nasıl bağırarak geldi? Tırstım lan, altıma sıçtım. Tövbe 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 tövbe. Oğlum bakın, başka kimse varsa kendini şimdiden göstersin. Hakikaten tırsmaya başladım yani. Yavaştan tırsmaya başladım. İlk defa bu kadar korktum. Kapıyı aç. Şu ne? Şş, sesler geliyor, yine sesler geliyor. İnşallah bu sefer arkamdan kimse saldırmaz. Umarım arkamdan kimse saldırmaz. Ay bismillah. Bu da maskeymiş ya, ödümü kopardı. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kimse var mı? Vallahi size zarar vermeye gelmedim ama elimde öyle bir şey var ki bunu dokundurduğum anda adamın anası ağlıyor, bilginiz olsun. O yüzden bana karışmayın, sizden ricam. Doğru yolda mıyım? Doğru yoldayız sanırım. Umarım doğru yoldayızdır. He, tam doğru yoldayız. Buradaki kapanı kaldırdık herhalde arkadaşlar. Şurası kapalıydı ya. Aynen öyle. Burası açılmış, çok güzel. Bir, bismillah. Birisi çığlık atıyor.
İçeride goril mi var acaba? Ayı da olabilir arkadaşlar. Ya ayıdır ya gorildir. Her ikisinden biri bağırıyor şu an. Oh my god. Kimsen göster kendini. Nasıl bir oyun yapmışsınız, gözünüzü seveyim. Kim var burada? Selam aleyküm. Bak, güler yüzlü oldum ve korkmuyorum. <laughs> Hayır hayır, bu ne, bu ne, bu ne? Bu nasıl bir şey? Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim, ne oluyor? Bu da kim? Sen kimsin? Sen kimsin? Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Bismillah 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 bismillah. Ödümü kopardınız oğlum. Manyak mısınız? Ne biçim oyun yapmışsınız? Altıma sıçtım ya. Böyle bir korku oyunu mu olur? Gözünü seveyim. Sizin ben. Kaç, ben bundan gideceğim vallahi tırsım. Bismillah, burada başka bir şey var mı acaba alacağım? Allah sizin belanızı vermesin, ödümü kopardın. Sen de benim ödümü kopardın. Oh my god, bu nasıl bir oyun ya? Gözünü seveyim. Baba kaç. Erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır arkadaşlar. O yüzden arkamıza bakmadan kaçmamız gerekiyor. Şimdi az önce geldim yolu bulmam gerekiyor. Az önce geldim yol neresi? Burası değil bir kere. Burayı açtık sanırım, burayı da açtık. Tam doğru yoldayım. Buradan gideceğim. Neredesin, göster kendini. Sen de bak. Bak sana vururum, gelme. Gelme gelme gel. Geliyor. Nane yemiş bulunmaktayız. Adam üstüme doğru geliyor. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Oğlum ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Adam önüme geçmiş dans ediyor. Şemmame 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 bukiye dotma. <laughs> Oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun? Kendine gel. Kendine gel. Oyunumuzu bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım bu korku oyunu beğenmişsiniz. Bu tür oyunların gelmesi için kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki korku oyunlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.